Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün tuz,
Seramiği yapacağız.
evet.
Tarifi verelim kızım. Ne lazım bize?
Bir bardak un, bir bardak tuz, bir bar bir su.
Yarım bardak. Evet. Güzelce yoğuracağız. Hamur yapacağız. Sonra da açacağız, değil mi?
İlk hangisinde başladık? Bu.
Fark etmez. Unu koy. Normal bir su bardağı ölçüsündedir bunlar. Yarım su bardağı su. Bir su bardağı tuz.
Ne kadar koyacağız?
Hepsini koyacağız.
Şimdi ne yapacağız? Yoğuracağız mı?
Şimdi yoğuracağız. Güzel bir kıvamlı hamur yapacağız, değil mi Şeyma?
Hı hı.
Gölge yapıyor. Hadi bakalım, hadi.
Sert değil ki.
Ellerim biraz güçlensin hadi. Kaslarını gösteriyordun bana. Bakayım kaslarını.
Oldu bu bence. Şimdilik.
Bir yoğur yoğur, biraz daha yoğur. Böyle açacağız onu merdaneyle ki.
Anne duyuyor mu böyle cır cır diye ses geliyor.
Evet. Nasıl yoğurmak zevkli mi? Aferin benim becerikli kızıma.
Aslında ben hamur yoğurmayı biliyorum.
Hmm.
Böyle yoğurabilirim.
Aferin.
Alınca
Açacağız.
evet. Bu olmaya başladı herhalde.
Oldu gibi oldu. Bayağı iyi oldu. Açalım mı artık?
Evet.
Hmm. Onun içinden al.
Bunu biz yuvarlak şeklinde açacağız.
Çok ince olmayacak. Ne yapalım biz bunu? İçine elimizi koyacağız.
Kalp yapacağız.
Bir de kalp yapacağız. Yavaşça, heh, yırtmadan. Nasıl, eğlenceli mi?
Alsın.
Çok zevkli değil mi?
Ben hamur yoğurmayı biliyorum aslında. Bundan da yoğuruyorum.
Aferin kızım.
Ben şimdi elime bunu bastırıp boyayacağım.
Elinin izini çıkartacağız değil mi? Bastır bakalım. Diğer elinle üstüne bastır. Hiç kıpırdatmadan. Heh. Aferin benim akıllı kızım ya. Diğer parmağını da, baş parmağını da. Heh. Aferin. Bırak bakalım. Vay, çok güzel.
Şimdi biz bunu boyayacağız.
Bir yerlerini.
yüz elli derece fırında pişireceğiz. Sonra onu boyayacağız. Sonra delik açacağız.
Evet. Hayır, ilk önce delik açacağız şimdi. Tamam.
Tamam. Şimdi biz bunu delikleyeceğiz.
Ki duvara asabilelim değil mi?
Evet. Bunu ne tarafa? Ne tarafı çekeceğiz? Şimdi biz bunu boyuyoruz.
İstediğiniz renklerle. Değil mi kızım?
Hı hı.
Şimdi Ş harfini boyuyoruz.
Neden şey yaptık?
Çünkü çünkü ben çünkü
Senin baş harfin. Şeyma'nın Ş'si.
bu boyadık bunu. Şimdi kurutacağız.
Hı hı. Dış kenarını boyamayacak mısın?
Diş kare neresi?
O beyaz kalan yerle. Hayır, mavi mi boyayacaksın? Hangi renge boyayacaksın? Karar ver.
Hmm. Şu kapalı maviden boyayacağım.
Sarı rengi de boyayabilirsin.
Kahverengiye dönüştü.
Sarıya da boyayabilirsin.
Gördü.
Daha renkli olur. Ya da koy.
Yok, ben kapalı mavi.
Hı, koyu mavi. Boya bakalım.
Bitti, bu kadardı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için.
İzlediğiniz için.